Günlerdir devam eden dev orman yangını, en sonunda korkulan bir sınıra dayandı. Yangın, Kemerköy Termik Santrali'nin beş yüz metre yakınına kadar inmiş durumda. Yangının ilerleyişi halen durdurulamıyor. Dolayısıyla yangının herhangi bir anda termik santrale sıçraması oldukça muhtemel. Peki, yangın termik santrale sıçrarsa ne olur? Daha önce yapılan açıklamalar, alevlerin santrale ulaştığı durumda, tribünleri sıcaklığı kaldıramaması nedeniyle, büyük bir patlama meydana geleceği yönündeydi. Fakat son yapılan açıklamalar, patlama riskinin ortadan kalktığını gösterdi ve içlerimizi bir nebze de olsa rahatlattı. Termik santraldeki hidrojen tankları, iki gün önce boşaltılmaya başladı ve hidrojenin yerine su basıldı. Tesisin içinde de arazözlerin beklediği belirtildi. Jandarma ekipleri, santral etrafına hendek kazarak yangını santralden uzak tutabilmek adına bir önlem aldı. Öte yandan termik santralin değirmenlerindeki ve yanma odası kanallarındaki kömür miktarının ne olduğu henüz bilinmiyor. Bu yerlerde bir kömür olması durumunda, alevler santrale sıçradığında yangının büyümesi de oldukça olası. Santraldeki hidrojen tankları boşaltılmış ve kömürler de temizlenmiş olsa bile, alevlerin santrale bulaşması durumunda çok büyük bir kötü sonuç bulunuyor. Termik santral, bu denli büyük bir yangının alevlerine dayanamayacak ve kullanılamaz hale gelecek.